Selamlar Poyraz ve Kumsal aşkı. Hoş geldin, hoş geldin. Sevgili günlük, ben Kumsal. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Bugün liseye başladım. Lisedeki ilk günümde üç tane yeni arkadaş edindim. Ve arkadaşlarım Ece Ekin ve de Poyraz. Ama nedense Poyraz'a karşı çok çekingendim. <laughs> Selamlar Poyraz ve Kumsal. <laughs> Okuruz Nur, okuruz. Siz atın sonra hepsini okuyacağım. Galiba Poyraz'a karşı duygularım vardı. Sevgili günlük, maalesef sayfalarım bitti. Elveda. Günlüğe bak, on cümle bile <laughs> olmadan nasıl bir defterse sayfası bitmiş. <laughs> Elveda günlük. Üç cümle kadarcık yerin vardı ve doldurdum. <laughs> Not defteri olabilir, olabilir. Ama bence ona bile kısa. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Günlüğüm ve de derslerim bitti. Evime geldim, yemek yedim ve de uyumaya gittim. Yarın lisemde Ekin Poyraz ve de Ece yanıma gelip Ece Kumsal biz yarın Luna Park'a gidiyoruz. Bizimle gelmek ister misin? Ece, Ece iki nokta herhalde. Allah kahretmesin. Ha, Ece diyor ki Kumsal biz yarın Luna Park'a gidiyoruz. Bizimle gelmek ister misin? Bak soru eklerini ayırmış. Az önceki arkadaş ayıramamıştı. <laughs> Yazarda Türkçe karakter yok. <laughs> Kumsal, olur teşekkür ederim Ece dedi. <laughs> İki nokta yok, tırnak yok, ayırmamış. Kim konuşuyor anlamıyorum. <laughs> Ece, önemli değil Kumsal. Yarın dersler bitince gideceğiz. Ona göre hazırlanırsın. Görüşürüz Kumsal. <laughs> Görüşürüz Ece. <laughs> Vallahi. Derslerim bitti. Evime geldim. Çantamı hazırladım. Hazırladım ve de yemek yiyip uyudum. Yarın lisede dersler bitti. Arkadaşlarımla lise kantininde buluştum. Ece arkadaşlar. Ece. Ha tamam dur. Burada da bir sohbet var. Durun. <laughs> Ece. Arkadaşlar hadi Luna Park'a gidelim. Ve de Luna Park'ta Ece. A, arkadaşlar bakın orada kork... <laughs> Ya anlamıyorum. Bir dakika. Bir dakika durun. Önce benim anlamam lazım. <laughs> Bir dakika. Abla Ece Danilo şefi bacısı herhalde yazmış. Onu sabitler misiniz? <laughs> Durun. Ece önce diyor ki. Ne diyordur? Ha. Arkadaşlar bakın ha dur, arkadaşlar hadi Luna Park'a gidelim diyor. Sonra Luna Park'a gidiyorlar. Ece bir daha konuşuyor. Tamam mı? Dur. Leyal'cim şu an bakamam da T G'deyim. Bakın orada korku tüneli var. Hadi korku tüneline gidelim. <laughs> Poyraz Oğur Ekin olur Kumsal olur. Poyraz. Ha dur. Poyraz Oğur diyor. Ekin'le Kumsal olur diyor. <laughs> Boşluk icat edilmeden önce kitaplar. <laughs> Selam selam selam, hoş geldiniz chat. Korku tünelime, tünelime. Tünelin sahibi Ece bu arada. <laughs> Poyraz, ha dur. Korku tünelime varınca iki vagon olduğu için, Kumsal pardon. İki vagon olduğu için vagon bası iki kesi iki kesi binmemiz gerekti. Ece, arkadaşlar ben Ekin ile binmek istiyorum. İstiyorum mu? İstiyorumdur da Y okunmuyordur diye düşünüyorum orada. Ben istiyorum. Poyraz, sen Kumsal'la binsen olur mu? Poyraz, o Oğur. <laughs> Poyraz ve Kumsal birlikte binmek zorunda kalıyor. <laughs> Öyle yazıyor. <laughs> Öyle yazıyor chat, benlik bir şey yok. <laughs> Poyraz. <laughs> Okuma, okuma. Sene iki bin on. <laughs> Yüzde dört. Korku tünelinin vagonlarına bindiler ve de adam baslattığında ilerlemeye başladık. <laughs> Olur yüzde dört. Gözlerimi kapattım. Şiddetli sesler beni ürkütüse, ürkütüse de <laughs> gözlerim kapalı olduğu için bir sorun yoktu. Yani su ana kadar. Bir anda sessizlik olduğunda Poyraz, aa burada tırnak koymuş. Diyalogları ayırabilmiş burada. Vallahi alnından öpüyorum. İki cümlede değiştirdin. Abla sesin Google Translate. <laughs> Kumsal dedi beni dürtüp. Efendim, hadi aç gözlerini dedi. Neden? Ç falan var. Bak bayağı gelişmiş. Burası ikinci, sonradan yazmış herhalde burayı. Evet, sonradan aydınlanma gelmiş. Neden? Bitti. Bitti mi? Bitemez. Poyraz hoşlanıyor benden. <laughs> Bu arada en uyumsuzu o. Cahil köylü. Poyraz'ın oyununa kanıp gözlerimi açtığımda önümüze bir şey fırladı. Refleks olarak Poyraz'a yapıştığımda burun buruna geldik. <laughs> Burun buruna da virgül koymuş. <laughs> O kadar virgül koyulacak yer var. Olmayacak yere virgül koymuş. <laughs> Çok utanmıştım. Çok yekindik. Hemen kollarımı üzerinden ektim ve kendi tarafıma tekrar çekildim. <laughs> Devam ortası.
Alet. Ha. <laughs> Vallahi artı on sekiz dedim, burada alet yazınca bir korktum. <laughs> Alet sanırım sonlara doğru <laughs> yaklaştı. Bir anda durduk. Bitmiş miydi? Oh be. <laughs> Gözlerimi açtığımda Poyraz neden durduk dedim. Karanlıktı. Bir sorun çıktı sanırım dedi. Şimdi burada mı kaldık? <laughs> Yabancı damata çevirdin beni. Allah kahretmesin. <laughs> Harika diye söylendim. Biraz aradan sonra Poyraz'a dönüp aa ö'ler ü'ler falan var, durun durun. O alet şey tren ya, trenden bahsediyor. <laughs> Ne zaman ve nasıl çıkacağız? Ama hala diyalog içinde o kelime harfler yok. <laughs> Kumsal, biz buradan anca yürüyerek çıkarız. Etrafıma bakındım. Ardından el ele tutusup yolda yürüyerek buradan çıkmaya çalıştık. Ya kaybolursak? Ben bu yolları ezbere biliyorum dedi ve siritti. <laughs> Ya chat'in önceden yazdığı hikayeleri okuyorum ama ortaya hiç kopuyorum. R C'den daha iyi. <laughs> R gökleri sırrı falan halt etmiş chat. İnanılmaz iyi. <laughs> Gikamazdım. Dur oralar da gelecek. Oralar da gelecek. <laughs> Durun oraları da okuyacağız. <clears throat> İnanılmaz eğlendim. İnanılmaz eğlendim. Evet evet belli günlerde bunları okuyoruz. Liseli galiba. Siz de biraz like atın da keşfete düşelim chat. Ben buradan gikamazdım. Çok karanlıktı ve karanlık korkum vardı. Bunu Poyraz'a söylersem de ben ile alay edeceğini düşün. <laughs> Yavrum benim düzgün yazmak için öyle uğraşmış ki benle bile demek istememiş. Ben ile alay edeceğini düşünüyordum. <laughs> O kadar kendinden emin ve o kadar dikkat etmiş ki yazış. <laughs> Begüm'cüm teşekkür ederim. <laughs> Poyraz oturduğu yerden atlayıp yere inince kararlı olduğunu anladım. Reyyan senden bahsediyor. <laughs> Ne yapacaktım? Söylese miydim korktuğumu? Basini hadi anlamında sallayınca. <laughs> Poyraz ben buradan yürüyerek yıkamam. <laughs> Parantez yıkamam. <laughs> İyi sen kal dedi ve yürümeye de yürümeye başladı. Ciddi miydi? Beni karanlıkta tek başıma bırakamazdı. Ya Poyraz n'olur gitme. <laughs> <laughs> Sesim korktuğum için kesik kesik gitmişti. Edoş madem Ç olarak yazamıyorum deyip tümden Ç'leri kaldırmış. Artık G, gıkmisti. <laughs> Vallahi. <laughs> İlk tanıştığımda böyle yapmıştı. İlk tanıştığımda da böyle yapmıştı. Umursamadan çekip gitmişti. Ama şimdi öyle yapmazdı değil mi? <laughs> Arada doğuya kayıyoruz değil mi? <laughs> Yıkamam. Karanlıkla beni bas basa koymazdı değil mi? Arkasını döndü ve bana yüzde dört baktı. <laughs> Keşke kamera olsa da size yüzde dört baksam. <laughs> Keşke kamera olsa da size şöyle bir yüzde dörtlük bakış atsam chat. <laughs> Ya yanlışlıkla yazmış ya oraya emoji varmış ya da sembol varmış. Sonradan çevrilmiş öyle bence orası. Yüzde dört bakamaz kimse. <laughs> Yüzde yüz baksa orada bayıltırdı. Kumsal orada aşkından düşer bayılırdı. Çok ufak bir, ba- bir bakış atmış. Nört numaralı bakış. Edoş sonradan çözdü. <laughs> Uyduruyor şu an. <laughs> Yüzde sekiz sana bakarım gülüm. Yüzde dördü zor tutuyoruz. <laughs> Maleğin baygın bakışlar yüzde dört doğru. <laughs> Aynen, bence de Özlem. <laughs> Bence de sen daha iyisin. Yanıma geldi. Bana sakin karanlıktan korktuğunu söyleme dedi. Basimi yere egdigimde korktuğumu anladı ve öfledi. <laughs> Ama çok saftım. Karanlıkta korkmamal, korkmamal yedim. Niki gördün mü chatte? Yo. Hangi? Poyraz tam yanıma oturacakken ayağa kalktım. Sorar bakınca. Sorar mı? Sorar mı? Sonra bakınca mı? <laughs> Poyraz ve Kumsal. <laughs> Hoş geldin. Kedicim inşallah çok iyi geçer. Sorar gibi bakınca mı? Ha, bence de Edoş. Sen bağlaçları da kullanmamışsın orada şeyleri. Direkt gibi. Sorar bakınca. Hadi anlamında kafamı salladım. Benle yürümeye başladı. Korksam da yürürken yapılan yaratıklardan ürktüğüm için Poyraz'ın koluna yapıştım. Sey, bir sorun var mı? Dedim. <laughs> Ses çıkarmayınca sorun olmadığını anladım. Sorun olmadığını anlayınca içim rahat etti. <laughs> Sorun olmadığını anladım ve sorun olmayınca içim rahat etti chat. <laughs> Bence de. <laughs> Allah kahretmesin, gözüme bir kelime çarptı. Durun. Durun, bir kelime çarptı. Tünelden gikana kadar Poyraz'la göz göze geliyorduk. Kumsal'in içinden acaba Poyraz da beni seviyor mudur? Kumsal orada düşünür. Acaba Poyraz'a hislerimi söylesem mi? Söylersem benimle dalga geçer mi diye düşündüm. Ve de söylememeye karar verdim. Ve de en sonunda bir sik görünmeye <laughs> başladı. Ne? <laughs> Ne? Işık o, ışık, ışık. <laughs> İnşallah ışıktır. Allah kahretmesin Poyraz, ne yapıyorsun? <laughs> Bizim chat'tekilerin on on beş yaşlarında yazdıkları. Bu on yaşında yazılmış bir hikaye. <laughs> Poyraz'ın ışığı aynen. <laughs> Buradan sonrası artı on sekiz. Bunlar çok eskiden yazılmış şeyler arkadaşlar. Kumsal A'da Poyraz bak orada bir ısik var. Kumsal A'da Poyraz bak orada bir isik var. İkisa varmışız. Hat çabuk kos ve de sikisa verince Ece ile Ekin'i gördük. Ben hemen Ece'nin arkadaşlar çarpışan arabalara binelim mi? Üçü bir ağızdan olur. Kumsal dedi. Ve de çarpışan arabada Kumsal'la Poyraz. <laughs> Bu kimi? Edoş'un. <laughs> Ekin ile Ece. İle de var, çizgi de var yalnız. <laughs> Çok eğlendiler. Çarpışan arabanın süresi bitince inip başka neye binebiliriz diye düşünmeye başladık. Çok düşünme Edoş. Az önceki yaşananlardan sonra çok düşünme. Ekin dedi ki arkadaşlar buldum. Dönme dolaba binelim mi? Üçü bir ağızdan Uğur Ekin dediler. Ve de dönme dolaba geldiklerinde vagon bası iki kişi at, alt yordu. Ekin Ece, Poyraz Kumsal bindiler. Ece Ekin'e dedi ki burada üçüncü şahsa evrildi yalnız. Hani önce Kumsal'ın ağzından yazıyordu. Şimdi o değişti. Dışarıdan biri gibi yazıyor. <laughs> Dada. <laughs> Şey. Edoş bunu on yaşından küçükmüş yazdığında.
Ece Ekin'e dedi ki Ekin benim yükseklik korkum var. Ekin Ece'ye dedi ki korkma Ece, ben senin yanındayım. Seni korurum. İki vagon tam yepeye varınca dönme dolap arızalandı. Ve de yangın çıktı. Ve de yangın çıktı. Üstüne arızalanması yetmiyor. <laughs> Ece Ekin'e Ekin ne, yap ne yapacağız? Dönme dolap arızalandı ve de yangın çıktı. Ekin Ece'ye dedi ki Ece bak yanında yangın merdiveni var. Dönme dolapta. Dönme dolapta. Ona tutunarak Asagi inebiliriz. Ece telefonu ile Kumsal'i aradı. Kumsal siz indiniz mi? Kumsal dedi ki evet. Ece yangın merdiveni ile indik. Ece biz yukarıda kaldık. Kumsal... <laughs> Kumsal dedi ki Ece yangının vagonunuza yaklaşmasına çok az kaldı. İnmek istiyorsan kendine ve de Ekin'e güvenmelisin. Benim kapatmam lazım. Yangın yaklaşıyor, bay bay. Yangın ona da yaklaşıyor arada. <laughs> Bilmiyorum ne zaman bitecek de. Belki bir tane daha okuruz. Sonra başka okuyamayız kısa varsa. Çok uzayacak yoksa. Ece kendini toplayıp merdivenden Asagi inmeyi basardı. İnince Kumsal Ece'ye dedi ki Ece basarmışsın. Ece Kumsal senin gibi bir arkadaşın olduğu için ok saslıyım. Kumsal teşekkür ederim. <laughs> Ece dedi Poyraz arkadaşlar hadi gidelim dedi. Üçü de tamam dedi. Poyraz eliyle işaret ederek arkadaşlar hadi crazy dansa binelim. <laughs> Crazy. <laughs> Benim chat acayip crazy. Üçü bir agizden olur Poyraz hadi gidelim dediler. Crazy danstan sonra hepsi sin bir seye binip hepsi sin bir seye binip gidelim dediler. Ortakça roketi seçtiler. Yükseğe çıkınca hepsi harika siye bagırdı. Siye mi? Akasya durağındaki şey değil mi o ya? <laughs> Adam siye. <laughs> Ya şey var. Siye dedim ben. <laughs> Vallahi Poyraz. Seyit Seyit ha Seyit. <laughs> Roketten inince bir taksi çagirip Poyraz'ın evine doğru doğru yola çıktılar. Taksi bir anda durdu. Taksici ah olamaz benzin bitti çocuklar dedi üzgünüm. Helal lan sana Seyit. <laughs> O öyle iyi. <laughs> Taksi bir anda durdu. Taksici ah olamaz benzin bitti ha çocuklar dedi üzgünüm. Önemli değil biz yürüyerek de gideriz dediler. Taksici gitti. İnşallah parasını vermemişsinizdir Edoş. İnşallah taksinin parasını vermemişsinizdir. <laughs> Benzin bitti ama taksici de gitti.
Doğru. <laughs> Benzin yok ama taksiciler arabasıyla gidiyor galiba. <laughs> Bir günde yaşadıklarına bak şunu. <laughs> Benim Kali Samsara'dan beklediğim yoğun mesai bu işte. <laughs> Onlarına karanlık bir orman cikti. Gidecek başka yol da yoktu. Ormana giriyorlar. Allah kahretmesin. Ormana giriyorlar. Yürümeye başladılar. Bayağı bir yürüdükten sonra ormandan çıktılar. Evlerine gidip uyudular. Yarın liselerinde matematik dersinden ormanda iyi başlarına bir şey gelmedi. <laughs> Edoş ne normal gidiyor. Ay, orman hemen geçti. <laughs> Yarın liselerinde matematik dersinde kapı çaldı. Gelen insanlar duyuru yaptı. Havaletler Ormanı adında bir film çekiyoruz. Havaletler Ormanı adında bir film çekiyoruz. Film için dört kişi lazım. <laughs> Şimdi Poyraz'la Kumsal'ı şiplememiz yok mu bu filmde? <laughs> Öbür sınıflardan kimse gelmedi. Katılmak, katılmak Steven mı? Katılmak Steven var mı dediler. Kumsal ben katılacağım dedi ve de arkasından Poyraz, Povraz, Poyraz ve Poyraz. Ekin ve de Ece el kaldır, kardırdı. Tam dört kişi oldular. O gün günlerden pazartesiydi. Film çekimi her gün saat sabah ikiden akşam beşe kadardı. Film çekimi haftayaydı. Ama herkes çok heyecanlıydı. Dersler bittikten sonra evlerinde Ekin, Ece, Kumsal ve de Poyraz ders çalışıyorlardı. Birden kapı çaldı. Kapıdaki bugün lisede film çekimi için gelenlerdi. Aradaki zaman atlamalarından benim kafam yandı chat. Evet, yine kaybolmuş o. <laughs> Hollywood hikayemdeki Emma'nın geçmişi. <laughs> Kapıyı Poyraz açmıştı. Poyraz'a dört tane film senaryosu verdiler. Film senaryosunu ezberlediler ve de haftaya pazartesi günü geldi. Liseye gittik. Dersler bittikten sonra tam eve gidiyorken film çekimi için bizi beş kat bir eve götürdüler. Evin yanında bir tane daha ev vardı. İki evin birbirine bakan duvarını yıkıp iki evi birleştirmişlerdi. Yani ev büyük desen yeterdi Ezaş bence. <laughs> Alayla alaka seviyesi harbiden. Evin içinde hayalet resimleri, büyük ginar ağaçları ve de türlü türlü şeyler vardı. Evvelsi gün ise çekime başladık. İlk başta da fragmanı vardı. Fragmanın ayrı çekildiğini mi düşünmüş Edoş? Ah be! Ah be! Ama bu evin içinde kaybolmamak mümkün değildi. Ekin biz bu evde en az yirmi kez kayboluruz. Bu evde en az yüz oda vardır. Herhalde Poyraz Ekin'e hak verdi. İki tane evi birleştirince yüz tane oda çıkabilir chat. Çıkabilir. Teşekkür ederim Begüm Begüm. <laughs> <laughs> Poyraz Ekin'e hak verdi ve film çekimi için basladik, söyle baslıyorduk. Dört insan. İki kız, iki erkek. Adları ise Ekin, Ece, Poyraz ve Kumsal'di. Bu dört kişi farklı evlerde yaşıyorlardı. Bir gün Kumsal'in canı sikil sıkılmıştı ve dışarıya çıkmış dolaşıyordu. Bir an satılığa çıkmış kapkaranlık bir ev gördü ve hemen eve girdi. O an Ekin Kumsal'i gördü. Daha birbirlerini hiç görmemeleri, görmemeleri rağmen Ece ve Poyraz Ekin'e gelip ne oldu beyefendi diye sordular. Ekin ise beş saat önce bu eve bir kadın girdi ve hala ikmadı. <laughs> Basına bir şey gelmiş olabilir dedi ve hemen eve girip Kumsal'i aramaya başladılar. Aslında Kumsal orada kaybolmuş, Kumsal da oldu sana kumsan. Woody Allen kalk büyüğü geldi. <laughs> Kaybolmuş be. Ondan dolayı Kumsal'i bulamıyorlarmış. Yanımdaki odadan Kumsal geçerken yanımdaki mi? Onlar Kumsal'i görmeyip direkt geçmişler. Sonra Kumsal'i bulmuşlar ve bugünkü Jack, Poyraz sevgililerdir. Ne? Ne nasıl sevgili oldular ya bir anda kayboldu diye? Bir dakika. Nasıl sevgili oldular kayboldu diye? <laughs> O zaman ve de birbirlerini çok sevmektedirler. Ece ile Fatih de. Fatih mi? Yok Doğa. <laughs> Az önce Ekin değil miydi ya? <laughs> Ay, film icabı sevgililer galiba. <laughs> Ve günlerden cuma, karne gününe geldik. Hepimiz takdir almıştık. Okula gitmediler. Sabahtan akşama kadar film çekimindelerdi ama takdir almışlar, helal olsun. Çok başarılıydık. Lise dört, lise sona geldiğimizde, lise dört, lise son, evet. Üniversite sınavı için hepimiz aynı meslekle aynı üniversiteleri yazdık ve de aynı çıktı. Aynı okul, aynı bölüm, aynı şehir. <laughs> Takdir vahiyleymiş. <laughs> Galatasaray Üniversitesi'nde Adalet Bölümü. <laughs> Benim kumarım burada biter. Benim kumarım burada biter. Benim kumarım burada biter. Hayır, üniversite olan.
<laughs> Gel koltuğu dövüyorum gülmekten. Adalet bölümü okuduk ve de üniversite dördüncü sınıf bitti. Adalet dört sene mi? <laughs> Ece'nin annesi Sırbistan Novi Pazar Üniversitesi'nde hukuka tamamlamıştı. Buralar e, gerçek yaşanmışlardan. Ben de iki sene diye biliyorum. E, yaşanmışlıklardan alıntılanmış. Bizim hukuka tamamlamamız gerekiyordu. Ece'nin annesi Sırbistan Novi Pazar Üniversitesi'nde hukuka tamamlamıştı. Üniversitesini bize önerdi. Bir de oraya gitmeye karar verdik. Yalnız çok başarılılar, inanılmaz. Ama dört senelik adalet bölümü okuyorlar Galatasaray Üniversitesi'nde ve hukuka tamamlamaya çalışıyorlar. <laughs> İki sene sonra hepimiz okul diplomasını alıp savcılık için avni yere, avni mi? Aynı yere gidip hepimiz ortak bir tane ev tuttuk. Hepimiz ayrı odalarda aynı sofralarda yemek yiyorduk. O gün tatile çıkalım dedik ve de tatile Antalya'ya gitmeye karar verdik. O gün uçak günüydü. Gitme vakti yaklaştı. Bize havalimanına gitti kimler? Boype bitmiş. Ne? <laughs> Ne? Bu Türkçeyle nasıl Galatasaray Üniversitesi kazandı bu kız? <laughs> Bize havalimanına gitti kimler boype bitmiş. Sonra yarın olmuş. Ne? <laughs> E bitti. Burada mı bitti? Devamı yok muydu bunun? Burada bitmiş mi böyle? Sonra yarın olmuş ve onlar da sizin hayal dünyanızda kalmış.